Annesinin evinde bulunduruyordu altınlarını.
O zaman senin Serap teyzenin altınlarının da onda olduğunu bilen biri olmalı. Öldürüldükten sonra üzerleri örtülmüş mü?
Evet, yüzleri örtülmüş.
Öldürüldükten sonra kişi ya da kişiler üzerleri örtülürse bunu onların yakını yaparmış ki e, yani o yakınlık duygusundan dolayı üzerlerini örtüyormuş işte yani.
Evet.
Serap Hanım e, telefon attığımızda e, öldürülen e, hanımefendiyle beyefendinin kızı. Buyurun.
İlk başta ben bir şey söylemek istiyorum. Dışarıdan yabancı bir insan benim annemi babamı o şekilde döverek öldüremez. Dışarıdan bir insanın, yabancı bir insanın, hırsızlık amacıyla giren bir insanın o eve kinle, ben hiç e, duymadım bu zamana kadar ne haberlerden ne bir şeyden. Ya bıçaklar ya herhangi bir şey yapar ama kinle, nefretle, döverek, öldürülerek bu şekilde duymadım. Hırsızlık amacıyla birisi girmiş olmuş olsa or- oraya yer. Benim anneme babama ne yaptı? Ben Yunus'un yaptığına inanıyorum.